Kameraya mı alıyorsun?
Hı hı.
Fotoğrafı mı çekiyorsun?
Evet. Alıyorum.
Videoya mı?
Hı hı.
Başla anne.
Tamam mı?
Hı hı.
Anam deli olmuş dağları gezer. Babam dülger olmuş tapudumu düzer. Söylen anneme sandık yıkmasın, sandık yıkmasın. Haki ponturuma kayış takmasın. Haki ponturuma kayış takmasın. Benim ölümü caminin önünde yüsünler, yüsünler. Yüsünler de nişanlımı kıyıma getirsinler. Alırsa kardeşim alsın, almazsa maşara kalsın. Çeşmenin başında bir dolu deste, destenin korpundan esti sam yeli, esti sam yeli.
Oğlum yere girmedik ya. Alalım onları alırız.
Kardeşlerim, anam babam, evlatlarım benden selamı kesti. Evlatlarım benden selamı kesti. Üç yavrum var domurcuk gölden, üç yavrum var domurcuk gölden, sandığım var sırma telden. Birini de kaybettim selada selada. Değil mi lan? <laughs>